Bismillahirrahmanirrahim. Hacı Hasan Efendimizin Sohbetler bir kitabındaki Allah Celle Celaluhu için sevgi konusunu işleyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'tan korkun ki rahmete şayan olasınız buyuruyor. Ebedi hayatı tahakkuk ettiren imandır. İmanda kemal ermenin yolu birbirini sevmekten geçer. Müminlerin haklarını korumak, menfaatlerini gözetmekteki din kardeşliğimizi Allah'tan korkarak yapalım. Kardeşlik, dostluk olan yerde şefkat ve merhamet vardır. Yeryüzüne sevgi, Rahman olan Allah'tan gelir. Cenâb-ı Hak bir kulunu severse Cebrail'e emreder: Ben falan kulumu seviyorum, ondan razıyım, sen de sev. Cebrail aleyhisselam, sevdim ya Rabbi der. Sonra tüm meleklere ve yeryüzündeki Allah'ın has kullarına nida eder. Onların da sevmelerini temin edermiş. Sevilemiyorsak dikkat edelim, sevilmeye çalışalım. Çünkü sevmeyende ve sevilmeyende hayır yoktur buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhisselam. Seherlerde boyun bükelim, gözlerimizden yaşlar dökelim de içimiz günahlardan temizlensin. Allah'a sevgili kullar olalım inşallah. Hazreti Ali Efendimiz bir gün Kufe'de ağlayarak şöyle diyordu: Ben öyle arkadaşlar kaybettim ki onlar geceleyin kalkarlar, rüzgarda sallanan hurma dalları gibi hafif hafif sallanarak Allah'ı tesbih ederlerdi. Sonra da sabah namazına gelirlerdi. Gözlerinden devamlı yaş dökülürdü. Kalpleri yufkaydı onların. Vallahi ben şimdi kendimi ehli gaflet içinde görüyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh'a Efendimiz, Peygamberimiz aleyhisselamdan 30 sene sonra böyle söylerse bizim halimizi düşünün kardeşlerim. Allah bizi gafillerden etmesin. Kardeşliğin adabından biri de seher vakti, cuma, bayram, kadir, miraç gibi gecelerde kardeşini ikaz etmektir. Dostluğun üç alameti vardır. 1. Dostunu gıyabında kendisinin olmadığı yerde müdafaa etmek ve onun aleyhinde konuşturmamak. 2. Vefatından sonra unutmamak. 3. Başına bir sıkıntı gelince yardımına koşmak. Nasıl olur bu? Kur'an-ı Kerim okuyarak ruhuna manevi hediyeler gönderirsiniz. Çoluğunu çocuğunu ziyaret eder, ihtiyaçlarına yardımcı olursunuz. Yetimlerin başlarını okşar, iyi yetişmeler için gayret edersiniz. Dostluk böyle zamanda belli olur.
Diğer bir hadisi şerifte kendisinde şu üç haslet bulunan kimse imanın lezzetini bulmuştur buyruluyor. 1. Allahü Teala ve Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona dünyada her şeyden daha değerlidir. O her şeyden çok Allah ve Resulünü sever. 2. Sevdiği kimseyi yalnız Allah için sever, menfaati yok, çıkarı yok, sırf Mevla rızası için. 3. İman nasip olduktan sonra küfre dönmek onun için ateşe atılmak gibi gelir. Ateşten korktuğu gibi küfre düşmekten korkar. İşte bu vasıflara sahip olan mümin imanın tadını almıştır. El hubbu fillah fariza, el buğzu fillah fariza. Allah için, Allah'ın sevdiği kullara muhabbet etmek, Allah için, Allah'ın sevmediği kullara buğz etmek farzdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a şöyle buyuruyor: Gece sabahlara kadar namaz kılsanız, gündüz akşama kadar oruç tutsanız, malınızı, mülkünüzü ihtiyaç sahiplerine dağıtsanız, harplerde kahramanca çarpışsanız, eğer sevdiğinizi Allah için sevmiyor, buğz ettiğinize Allah için buğz etmiyorsanız, yaptıklarınızdan hiçbir fayda göremezsiniz. Rabbimiz bizi sevgisi ve buğzu Allah için olan salih kullarından eylesin. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.